Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bisikletlerde kullanılan şifreli kilit sistemi ile alakalı kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Hem şifremizi nasıl değiştirebiliriz hem de şifresini eğer unutursak bununla alakalı da kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Arkadaşlar şu an öncelikle kendi kullanmış olduğumuz şifreyi girerekten kilidimizi açıyoruz. 2, 1, 2, 1. Evet. Görüldüğü üzere kadranlı bir şekilde hem girinti hem de çıkıntılı olacak şekilde yapılmış olan bir kilit sistemi var. Bu kilit sistemleri gayet de sağlam, tavsiye edilebilir seviyede. Aynı zamanda üretim esnasında kullanılan teller de çelikten yapılmış zaten içindeki kısımlar. Mütakip olarak da plastik aksam yani hortumlu bir şekilde de bunun kaplaması yapılmış. Arkadaşlar bununla alakalı kilidin uzunluğundan bahsetmek gerekirse yaklaşık 1 metre uzunluğunda. Mütakip olarak şimdi de şifremizi değişiklik işlemleriyle alakalı kısaca bilgi vermeye çalışacağım. 2 1 2 1. Şu anki mevcut olan kullanmış olduğumuz şifremiz 2121. Bunu değiştirmek istediğimiz takdirde şuradaki görmüş olduğumuz kadranı elimizde sağ tarafa doğru çeviriyoruz. Sağ tarafa doğru çevirdikten sonra istediğimiz hangi şifre varsa, örneğin normal yeni almış olduğumuz bisikletlere verilen şifreyi 000 olarak ayarlanmıştı. Biz bunu eski 00 olacak şekilde ayarlıyoruz. Mütakiben tekrardan eski haline doğru çeviriyoruz. Evet, şu an görüldüğü üzere karıştıralım. Çekmeye çalıştığımızda, çıkarmaya çalıştığımızda açılmadığını görüyoruz. Tekrardan 000 yapalım. Sanki yeni alınmış gibi. Evet, eski haline getirdik. Şimdi de 2025 yapalım arkadaşlar. Şifre değişikliği işlemle alakalı kısaca bilgi örneği vermiş olacağız. Tabii öncelikle buradaki kadranımızı çeviriyoruz. Şuradaki girinti kısmına özellikle dikkat etmemiz lazım. Ayarlayacak olduğumuz rakamlarımızı onun hizasına getirmemiz gerekiyor. Evet, şimdi 2025 yapıyoruz. 2025 yaptıktan sonra tekrardan kadranı çeviriyoruz. Çünkü içerisindeki dişli kilidini kadranı çevirdiğimiz zaman boşluğa geliyor. Mütakiben de girinti ve çıkıntı üst üste geldiğinden dolayı da ayarlamış oluyoruz. Şimdi tekrardan takalım kilidimizi. 2025 yaptık. Karıştırıyoruz. Evet. Görüldüğü üzere şu anda kilidimizin şifresi tanımlanmış bir vaziyette. Tekrardan 2025 yapalım arkadaşlar. Açıldı. Olası bir durumda tabi bununla alakalı deneme yanılma yöntemiyle yapanlara mutlaka vardır ama bizler bununla alakalı daha önceden yapmış olduğumuz deneme yanılma yönteminden ziyade Kendi yordamımızla veya başkaları tarafından duyulmuş olan bir yordamla yaptığımız bir teknik var arkadaşlar. Oldu yani. Şifreyi unuttuk. Örnek veriyorum. 2025 değil de 2026 olarak hatırlıyoruz. Görüldüğü üzere şu anda herhangi bir şekilde açılamaz. Bu doğrultuda yapacak olduğumuz işlem bir taraftan çok hafif asılarak şöyle gerdirerekten, diğer taraftan da yine aynı şekilde hem parmaktan faydalanma yordamıyla hem de şifremizin kilit sistemindeki numaraları çevirecek şekilde deneme yöntemiyle de bu şekilde çözümleyebileceğimizin tespitini yapacağız şimdi. Arkadaşlar çekiyoruz. Çektiğimiz esnada dişlilerin birbirine oturduğunu fark etmemiz lazım tabii ki. Çok hafif böyle ses gelecek. Görüldüğü üzere şu an mesela geçmiyor. Neden? Çünkü gerdirmiş bir vaziyetteyim. Bunun eğer 5'e getirdiğim takdirde dişli ve girintiler birbirinin üstüne geldiği takdirde boşa çıkacak. Evet, şu an görüldüğü üzere bakın. Normalde ben bunu karıştırdığımda, şu şekilde karıştırdığımda mesela şu an net bir şekilde çıkmayacağı belli zaten. Örnek veriyorum. 0 şu an oturdu. Bakın şu an zor geçiyor. Evet, 2 de oturdu. Tabii gerdiriyoruz o esnada. Evet. Görüldüğü üzere bu şekilde yaparak da eğer ki şifremizi unuttuysak kilidimizi boşu boşuna hem kesip de zayi olmaması için, israf olmaması için, aynı zamanda ümit yitirmemek için bu şekilde bir yöntemle de unutulan şifrelerimizi de tespit edebiliriz arkadaşlar. Bu konu hakkında farklı yorumlarda bulunmak isteyen arkadaşlarımız mutlaka olacaktır. Lütfen hem kanalımıza abone olalım, hem kanalımızın alt tarafındaki yorumlar kısmında yorumlarda bulunaraktan farklı çözüm yöntemleri de öğrenmiş oluruz. Mütakip olarak da beğenmelerinizi eksik etmeyin. Abone olmayı da unutmayalım. Teşekkür ediyorum. İyi günler.